Arkadaşlar selamlar, ben buang. Yeni bir P U B G Mobile gameplay videosuyla daha karşınızdayım. Canlar, bugün ilk kez telefondan P U B G Mobile oynayacağım.
P U B G oynayacağım.
Şöyle göstereyim. Zaten ekran kaydını da buradan başlattım. İkisini birleştireceğiz kamerayla. Yani ilk kez değil aslında. Bir kez de görev için girmiştim. Ama gerçekten oynayamadığım için falan da ilk kez diyebileceğiz. Nasıl olacak ben de çok merak ediyorum. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu aşağıdan like atmayı unutmayın lütfen. Yorumların tamamını da zaten kalp bırakıyorum. O zaman gameplay'e geçelim. İki tane gameplay olacak diye düşünüyorum. Bir Erangel yaparız, bir de Livik. Bu arada telefondan kız kardeşim ve abim bazen giriyordu. Bu onların ayarı olabilir ya da yeğenlerimin, bilmiyorum ama ben ayar falan yapmadım çünkü arkadaşlar. Şeyi de söylemek istiyorum. Jiroskopum açık. Yemin ediyorum var ya, şimdi onlar düşünsünler. Vallahi adaya atlamayı düşünüyorum ama bir saniye. Şunu tam denk getireyim. Güzel. Kaçta atlıyorduk? yedi yüzlere geldiğimizde atlayacağız. Arkadaşlar yani biraz oynarken <laughs> sıkıntılar çekebilirim. Hani tahmini şu an oynuyorum zaten. Çok profesyonel beklemeyin hiçbir şeyi. Nereye atlayalım? Allah Allah, nereye denk getirirse oraya ineceğiz artık. Şu arka taraf boş olursa güzel olur. Tamam, iniyorum. Oğlum çok iyi indim lan bu arada. Heh. Dur, jiroskopu unutma. Ver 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 ver. Arkamda biri mi var? Ama dönene kadar iki buçuk saat geçiyor kanka. Bu arada ateş etme tuşunun sağda olması gerekmiyor mu ya? Bu ayarları düzeltmem gerekebilir. Bir de benim otomatik zıplama kapalı herhalde. En son görev yaptıysak aynen onu açtım. Elimde Honey Badger ve A K var. Fena silahlar değil ama karşıda var mı biri? Sanırım boş. Aşağısının dolu olduğunu düşünüyorum ya ben. Tam şuranın. Bir sola da gidip bakacağım. Hangisi zıplama bu? Aha. Arkadaşlar burası dolu. Oo, leş sandıkları var. Bak düzgün oynaman lazım. Benim şurada durup, tamam mı? Bunu lütfen hızlıca düzelteyim. Lütfen diyorum, kimse gelmesin. Lan solda büyük varmış. Umarım ölmem. Umarım ölmem. Gözükmüyormuş ama şurada. Hayır. Vuramadım. Abi gözükmüyor ki. Onu kim yapmış öyle ya? Ay baydım. İlk kilim arkadaşlar. Rahat olun, bende bu iş. Tamam, mermi değiştirsin. Bir de canımı fullleyeceğim buradan. Böyle bir çantama, envanterime bakayım abi. Şunu attım. Yani çok bir şeyimiz yok da. Şu loot'a bakacağız. Adam iyi lootlanmış olabilir. Ver kardeşim bunları. A U G var. D P var. Benim silahlar daha iyi kardeşim. Sende ne var kanka? Bunda hiçbir şey yok. Bunda da hiçbir şey yok. Ses alamıyorum ya. Keşke bir kulaklık falan olsaydı da kimin nerede olduğunu duyardık. Şimdi şuraya bakacağım. Orası boş. Lazer var. Lazeri alabilirim. Yani çok etrafı rushlamadan arkadaşlar sakin sakin oynayıp içeriği temizlemek istiyorum açıkçası ama bakalım bunu başarabilecek miyiz? Aha da üç x buldum. Ön tarafım boş gibi duruyor. Bir tane portal versene ya bana kanka. Şurayı açar mıyım ben o portalı? Portalı da şöyle mi açıyoruz? Aynen. Bak oraya geçeceğim ama Umarım bir hata yapmıyorumdur. Silaha geçtim. Burada adam vardı ya. Ayak izi falan da var. Ben geri mi dönsem? Geri döndüm ya arkadaşlar. Vallahi öleceğim yoksa. Daha sakin oynamamız <laughs> lazım. A K'de üç x vardı hatırlıyorum. Buradan göremeyeceğiz adamı. O zaman kendimi bir öne taşıyacağım. Tamam. Bu yakınımdaki ayak izi ne alaka ya? Ya altımda ya sağımda biri var ama. Yeni şuraya geç. Bakın nasıl çatışıyorlar. Aha gördüm gördüm eğil. Bombam var mı benim? Bir tane molotofum var. Şuraya attım arkadaşlar. Çok güzel molotof. Bir saniye. Yanar mı lan o acaba? Aa yandı, kili bana geldi. Yemin ediyorum çok iyi. Aha adam. Ay canı bir. Mermi nereden değişiyor? Şuradan. Bu adam herhalde karşıyı rush'a çıktı ya. Adamı indirdi. Ben onun kilini çektim. Sinirlenmiş olabilir. Bölgede hala dokuz kişi var. Ben buradan uzaklaşacağım ya. Arkadaşlar aşağıdan biri geliyor çünkü. Bir de hassasiyetim benim çok mu düşük? Dönmüyor ya. beş kere şöyle yapıyorum anca dönüyor arkadaşlar. Vallahi çok sıkıntılı bir iş yaptığımı düşünüyorum şu an ama. Umarım elimde kalmaz bu bomba. Heh, tamam. Bir de uçması yok mu? Bence yakındı. Vallahi yakındı. Yukarıya çıkacağım arkadaşlar yine. Bu adam karşımda biliyorum. Bir dürbünü açalım ama burada değil. Bir saniye. Aha. Neredesin lan sen? Aa gördüm. Kaçma lan. Kaçtı. Gördünüz değil mi nasıl kaçtığını? Armut seni. Ha orada çatışıyorlar da. Yemin ediyorum çok efsane yere döndüm. Ta arka taraftan geldim yani. Şimdi orada birini bayıp kilini çektiler. Acaba loot'una bakmaya gelecek mi? Bölgede de benim dışımda dört kişi kalmış durumda arkadaşlar. Şöyle biraz bekleyeyim burada da çünkü. Aha adamı lootluyor valla. Bir saniye. Nasıl ya? E S yiyor düşmüyor ya. Delireceğim. O adamı vurmam lazımdı. Bir saniye. Beni görmeden indirirsem eğer ki. Hadi göster. Spreyi atmaya başladığımda şöyle eğeceğim ama. Aa gördüler beni. Arkadaşlar beni gördüler. Sıkıntı şimdi başlıyor. Bir saniye. Lan molotof geldi. Ama buraya yetişmez ya molotof. Benim onlardan birini acilen baymam lazım ya. Göster hadi. Eyla şunu var ya delireceğim yemin ediyorum. Adam yaklaşıyor. Lan canı bir.
Bu gitti. Diğerinin canı çok az. Ay ne diyorsun sen? Oğlum ben lan ne yapmaya çalışıyorum? Ne yapıyorum ben anlamadım ya. E-sporcu muyum lan? Ben bundan sonra full mobil oynayacağım ha. Bir kişi kalmış arkadaşlar. Canımı fullemem lazım. Telefondan ilk oynayışımızda eğer ki bu adayı temizlersek arkadaşlar başka hiçbir şey demiyorum yani. Bir şey diyeceğim. Bu son adam nerede ya? Pusuyor arkadaşlar. Net diyorum pusuyor yani. Vallahi loot'u gidip alasım var ama eğer pusuya gidersek de göremedim. Gördüm. Bir saniye. Sakin. Sakin ol Burak. Bırak üstüne gelsin. Ya sağımda ya solumda arkadaşlar. Yemin ediyorum var ya çok daha güzel maçlar çıkardı da. Hayır. Evet. İşte bu ya. İşte bu kardeşim. Öl. Mermi değiştir. Şimdi Lamborghini'ni çağıralım. Of be. Bir A V M verse. Çok iyi olmaz mı? Nereye gidiyorsun? Dursana. Heh. Lamborghini'ni bir çağıralım. Nefes verelim abi. Nefes alalım yani. Çok böyle kasılarak oynadım arkadaşlar. Ya bu arada kusura bakmayın biraz hastayım. Sesim böyle boğuk, böyle genizden geliyor olabilir yani. Burnum falan da tıkalı. Hakkınızı helal edin. Şöyle lootlara bakacak olursak ne varmış burada? P doksan mı? Çift P doksan mı? Ya işine bak kanka ya. A K'yi salsam acaba? M dört mü alsam diye. Lan attı beni yukarıdan. O kadar çok uzun sürdü ki yukarıdaki fight. Burası neresiydi ya? Quarry tarafı değil mi? Aynen Quarry tarafına doğru inişimizi yapıyoruz arkadaşlar. Valla buralarda araç falan yok arkadaşlar ama Allah'tan halı bulmuştuk da bir saniye. Bu halıyı buraya yerleştiriyorum. Hemen halıyla çıkalım. Bir rush'a çıkalım ya. Rush atalım yani, anladın mı? Arkadaşlar çok alakasız bir yerde sis var ama acaba aşağısı dolu mu ya? Yok, aşağısı boş gibi. Bu sis orada ne yapıyor abi? Şurada değiştir diyeyim. Çatıya ineyim, tamam mı? Eğer karşımda kalırsa zaten. Lan yükselme, araçtan in dedim. Aa, sıkıyor, bana sıkıyor şu an. Abi o ikisi yan yana. Nasıl yapacağız? Bak adam da buradaymış. Vallahi bayağı kişiyi vurmuşlar. Bakın oradalar iki kişi. Burada mı insem acaba? Hadi burada ineyim. Ay iniyorum da. Değiştir. Araçtan çıkamıyorum ki. Heh. Şimdi oldu abi. Tamam. Şimdi bu adamlar aşağıdaydı. Bana bir A K ver. Aa, karşılarında kaldım. Sakinim, sakinim. Şöyle yaptım. Keskini var. Keskini var. Ben gösteremem şu an. Lan. Eğil kanka. Gidiyorduk ha. <laughs> Aşağı indiğimiz ilk fight'ta gidiyorduk vallahi. Bak nasıl deniyor. Öyle yapacağım. Aha. Biri yaklaşıyor arkadaşlar. Biri yaklaşıyorsa ben geri çekilirim ya. Şu mermiyi değiştireyim.
Burada. Lan bu bot ya. Bu bot arkadaşlar, alakasız. Portalı ver bana bir. Şuraya bir geçeyim ben. Bu adamlar beni rushlayabilir çünkü. Anladılar iyi oynamadığımı. Şöyle bir çatıya çıkacağım. Aha. Lan nasıl gördüm ben onu? Yemin ediyorum var ya. Şu şeyin üstüne çıkmış arkadaşlar. Ya ne yapıyorsun ya? Böyle olmaz. Bu iş böyle olmaz. Adamlarda keskin de var zaten. Ben bu fight'ı salayım ya en iyisi. Ya tek olsa yani bir vs bir olsak net girerdim de arkadaşlar. Şimdi iki vs birler. Yani loot'u da onlara vermek istemiyorum. Aslında canlanma kartımız vardı da. Yakın gelmiyorlar ki. Yakın gelseler akıllarını alacağım vallahi ama. Arkadaşlar school'a geldim ve sanırım school dolu ha. Bakın oradalar. Ben şurada bir ineyim. Hadi in. Tam önümdeler iki kişiler. Hayır hayır hayır, çatıya çık. Aynen. İn şimdi bundan. Lan. Bak belanı vermesin ya. İnene kadar var ya. Canımı çıkıyor ya. Adam orada lan. Bir saniye. Hayır. Arkadaşlar. Ben kaçar ya. Lan öleceğim. Kaç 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 canım bir. Hayır, sürmeye devam etmem lazım hızlıca. Tamam. Çok iyi kaçtık. Oğlum envanter de solda kalıyor ya. Burayı açamadık ya. Yok bir şey de yiyemiyoruz yani. Şey de yok. Sargı bezi de yok. Benim kitim de yok lan herhalde. Lan nasıl kitim yok? Ulan loot'ta hiçbir şey yok lan. Ben markete gideceğim ya. Vallahi böyle olmaz arkadaşlar. Şimdi kardeşim sen bana buradan ne ver biliyor musun? Bana bir M dört yüz on altı ver ilk önce. Aynen. Bunu da bir yukarıya taşıyacağım. Onun dışında görüyorsunuz ki arkadaşlar kitimiz yok. üç tane kit. Biraz enerji. Bir bomba aldım. Mermi de lazım olur zaten. Evet. Bunları da alalım. Kaç paramız kaldı? yirmi beşte paramız varsa onunla da şöyle iki tane bundan, iki tane bundan, bir tane bundan aldığımızda ne oluyor? Neredeyse bütün eklentileri <laughs> aldık arkadaşlar. Tamam. Kaskta, yelekte de problem varmış da. Onları en son çözeceğiz artık. Bu arada halımın yakıtı da bitti. Vallahi yani buradan yayan devam edeceğiz yolumuza ve küçükten alan dışı kalmışız. O Pochinki'ye veriyor alanı. Hmm. Ben de o zaman Pochinki'nin tepelik kısımlarına çıkayım. Oyunda da zaten on iki kişi kalmış. Yani win'e doğru gidiyoruz. İnşallah ilk maçımızda win alırsak çok güzel olur. Arkadaşlar bu arada gitmeye çalıştığım evlerde adam mı var ya? Şu araç nereden geldi ki? Bir saniye. Portalı ben çatıya bir kurayım. Çatıya çıkarız tamam mı? Bir saniye. Heh.
Valla bence burası dolu bak, kapı falan da açılmış ha. Karşı tarafa da drop verdi. Bu drop'a gelen var mı ya? Oğlum bu nasıl hassasiyet lan? Bir eğileyim şurada. Heh. Oğlum bu da çok mu oldu lan? Allah arkadaşlar iyi bir şey mi yaptık, <laughs> kötü bir şey mi yaptık bilmiyorum ama şu anda da çok hızlandı yani. Öyle böyle değil. Aha. Vallahi adam var. Sakin, solda da bir tane adam var. Ama o kadar hızlandı ki. Kötü sprey kabul ediyorum. Bunlar drop'a geçti ya bence. Abi ağaçlardan, o şeylerden gözükmüyorlar ki ya. Delireceğim ha. Aha. Tek tek. Burak tek tek. Bak bir tane yedi. Olmuyor ya. <laughs> Çok zor abi çok. Nasıl oynuyorsunuz telefondan ya? Yemin ediyorum açıkta zannettim adamı ya. Çok sevindim. Şu olsaydı kesin vururduk. Çünkü büyük bir şeydi. O ne, motor mu ne o? E, bu adam nereye geçti? Balyaların arkasına mı geçti? Kayboldu lan etraftan. Aha orada. Abi fena sprey atmıyoruz ya bence. Ha arkadaşlar ne diyorsunuz? Spreyimi bir on üzerinden puanlar mısınız ya yorumlarda? Ama alanı hep onlara ver ha, tamam mı? Yemin ediyorum var ya, ulan mobilden giriyoruz yine aynı kaderimiz. Yani değişmiyor arkadaşlar kaderimiz.
Kaderim benim bu.
Araca geçeceğim ya. Araçta bir... Aa, aracın yakıtı yok. Ulan o yüzden bırakmışlar burada. O zaman şöyle yapalım. Burada yere yatalım arkadaşlar.
A few moments later.
Yok abi dayanamadım, ben orada yere yattım ya arkadaşlar. Bekleyemedim. Ki zaten o kısımda alan dışıydı. O yüzden bir kendimi Pochinki'ye doğru atayım istedim. Şöyle Pochinki'nin iç kısmı... Lan ha- havada halı var, halı var. Tamam, halıyı gördük. Orada çatışma sesleri de var farkındaysanız. Şimdi yavaştan oraya doğru geçelim ama nasıl bir açı alacağız ki? Acaba şu aşağıyı mı kullansam lan? Adamlar çünkü önümde bir yerde çatışıyorlar. Aha! Halı orada dur. Ne yapacak? Ah be. Lan şanslı herifsin ha, yemin ediyorum. Çok şanslı herifsin hem de. Lan oralar temiz gibi. Ben şu aşağıdan ilerleyeceğim arkadaşlar. Ah! Arkadaşlar bir saniye. Oy, nasıl aldım kili ama. Ayyogi, Ayyogi işine bak kardeşim. <laughs> Harbiden yemin ediyorum efsane aldım yani. Adamın arkası dönüktü gördünüz. Yüz dönük olsa da fark etmezdi yani. Burada biriyle çatışıyordu da bu. Kimle çatışıyordu acaba ya? Lan yok yok, ben geride kalacağım ya biraz. Hiç üstlerine gitmek istemiyorum. Hep biz rushlıyoruz adamları. Biraz da onlar gelsinler arkadaşlar. Yani bu maçı win almak istiyorum. yedi kill'deyiz. Ki bence alandan da güzel bir yer bulduk kendimize. Ne diyorsunuz? Baksanıza abi. Sonrakini de bana çekse İnşallah yedi kişi de tek kişidir. Yani hiç ekip yoktur oyunda. İşimiz öyle kolaylaşır. Ama o iki katlının çatısından biri mi bakıyor? Aha gördüm. Bir saniye arkadaşlar. H S yedi daha bakmaz o. H S yedi. Ama tek değil ha orada. Arkadaşı da var. Neden bakıyorsun lan sen? Bir H S daha. Hadi gösterin. Hadi yiyorsa artık gösterin. Aa zıpladı lan adam. Niye? Ne alaka abi? Beni mi rushlıyorlar? Hadi o adam alan dışı mı? Lan! Nereden yedim? Arkadaşlar. Vallahi gidiyorduk ha. Bu arada kaskımı almış. Farkında mısınız? Abi oyundaki sayının hiç azalmaması gerçek mi ya? Ben buradan çıkacağım arkadaşlar artık. Bir eve atayım kendimi. Ya da bir saniye yan evi geçeyim. Burası daha alanda. Zaten ön tarafımda çatışmalar var ama kim nereden kimle çatışıyor hiçbir fikrim yok. Aha. Biri karşıya mı geçiyor? Yok, leş sandığı var orada. Adamları görmem lazım vurabilmek için. Sağ taraf şu anlık boş gibi. Ama var ya bir şey diyeyim mi? Hepsi çatılarda. Öyle doğuyor içime. Ve sanırım bu sol taraftakilerin tamamı da alan dışında. Yani ne olacak arkadaşlar? Birazdan bu yoldan geçmeye çalışacaklar. Ben hatta şöyle yapayım. Aha. Yok orada birini gördüm zannettim de. Bunlar birazdan buraya geçecek dediğim gibi. Ben de geçerken yakalarsam bir iki kill daha çıkartırım. Ki iki kişi daha gitti zaten. Dört kişi kaldı. Hadi Allah'ım yardım et. Şu maçı winleyelim ya. Daha sonrasında da bir Livik girmeyi düşünüyorum arkadaşlar zaten. Sizlerden ricam hani bana destek olmak için like atmayı unutmayın. A- ayak izi. Lan ayak izi. Böyle yatsam ölürüm ya. İki kişiler ha bir de. Tam solundalar. Aha. Lan bayıl. Nasıl bayılmadı? Canı bir. Kaç. Lan ne oldu? Ne oldu orada? Ya karşıdan yedim ya. Bu arada arkadaşlar ikinci olmuşuz ha sanırım. Valla son takımmış. dört kişilik takım kalmış finale. Zaten orada bir vs dört atmam zor olurdu da neyse hadi Livi'ye geçelim. Abi yine müthiş bir atlayış gerçekten. Ve oha her zamanki çatımıza doğru gidiyoruz. Bir şey diyeyim mi? Ben buraya inersem var ya silah da bulursam. Hadi in artık. Adamlar geldi. Silahları ver. Tamam. Lan silahları almıyor. Bir saniye.
Arkadaşlar oraya kayıt şeyi denk gelmiş. Dürbünü açamadım. Karşı boş ama. Sağ taraf dolu. Leş sandığı var orada. Aha. Sakinim. Vuracağız birilerini burada ya, eminim. Aha, kill çektim. Pompalı var da o pompalıyı bırakmam lazım. Aha, adam lootluyor. Kaçtı ya. Çok yavaş davranıyorum. Çok yavaşım ya. Bu aşağıda iki kişi var. Seslerini alabiliyorum ama ben oraya kendimi gösteremem arkadaşlar. Anca onlar falan böyle gelip zıplarsa o ayrı. Karşıya giden adam gözükmüyor buradan. Nasıl yapalım? Lan zıplayacaktım. Allah! İstemeden oldu. Tutunur musun lütfen? Tutunamadık da. Geri çıkacağım arkadaşlar oraya. Tutunmuyor ki ama. Lan istemeden adamları rushlıyorum şu an. Ah! Görüyorsun değil mi pusucuyu? Görüyorsun değil mi pusucuyu? Abi hiç istediğim gibi oynayamadım gerçekten. Ama sıkıntı yok. Şimdi bir lootlanalım arkadaşlar isterseniz. Bu aşağıda da suyun içinde de loot varmış lan. Oha, üç kask var. Dışarıdan ses geliyor. Oha. Burası dolu abi. Ben o zaman lootlana lootlana hemen şöyle bir dışarıya çıkayım. Abi vurmayın birbirinizi. Muhtemelen iki tane bot ve yetişmiş olmam lazımdı. Lan. Şimdi sağ üstten geliyor ses. Kafayı yersin ya. Neyse gideyim de şunlara yetişeyim. iki kilo oradan yazsak güzel olur ya. Kill sayısını da arttıralım yani arkadaşlar. Heh. Ta aşağıda ama. Bir saniye. Tamam, baygın. Şöyle kilimizi de çekersek güzel olur. Kili çekmeyi boş ver de. Oraya yaklaşalım. Belki onun baydığını alırız ya. Ulan beni nereye getirdiniz be? Benim gibi adam bak, full çatışmanın içinde olması gereken adam gelmiş burada bot kovalıyor ya. Soldakini indirmiş arkadaşlar. O yalan oldu. M dört yüz on altı varsa onu alırız. Aynen. Bir de yanına U M P koymuşuz zaten. Gayet iyi bir ikili olduğunu düşünüyorum. Sadece bir dürbüne ihtiyacımız olacak yine. Aa, gemiye mi çıksam lan acaba ben? Gemi pususu atarım. Ne diyorsunuz? Allah fena olmazdı ama. O gemiye yetişir miyiz? kırk beş saniyesi var. Bir de bu geminin ucunda doludur. Çünkü görüyorsunuz drop atıyor. Arkadaşlar ben gelene kadar gemi gitti ama araç var lan orada. Vallahi araç var. Dropları almaya gelmiş adam. Aha orada. Bir saniye. Sakinim. Şöyle yaptım.
Şimdi oradaki drop'a da bakacak. Evet, şunun arkasındaki. Sakin ol. Ne yapıyor? Sağdan içeri mi girmeye çalışacak acaba? Lan kaçıyor be. Kanka nereye gidiyorsun? Aldın lootları tabi. Ben, benim bunu yakalamam lazım arkadaşlar. Orada yere yattı zannettim de. Aman diyeyim, tam önümde. Ölmesi lazım. Sonunda öldü. Vallahi ölmesi lazımdı. Yattım buraya. Çabuk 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 çabuk. Her şeyi bulmuş adam, baksanıza. Groza'sı var. Aldım Groza'yı. Yakın temasta kullanırız. Direkt kaçıyorum abi. Çok açıktayım çünkü. Ulan infaz. Ulan infaz. Senin yüzünden ölmeyiz inşallah. Tamam. Bir şimdi boş şeyleri atacağım. Kullanabileceğimiz bir şeyler varsa onları kullanacağız ama U M P mermilerini atalım. Çünkü fark ettiyseniz yedi altmış iki almadım. Aha. Sakin ol. Dolu orası. Ya evden sıkıyorlar arkadaşlar. Ki bence evdeler. Ya da o arkadan sıkıyorlar gibime geldi. Lan geçsene şurayı be. Tahmin ettiğimiz iki yerde de yoklar arkadaşlar. Aha. Lan adam karşımda. Bir saniye. Baygın. Bremen. Sakin ol Bremen. Gel buraya gel. Kili almaya gitsem mi acaba ya? Ya da dur. Şöyle yapalım. Heh. Güzel bir molotof oldu da. Bence o adam sağa doğru kaçtı ya. Aha. Lan adam atladı. Gördünüz mü? Şuraya atladı da. Ben bu herifleri nasıl vuracağım ya arkadaşlar? Yani rastgele bir bomba atıyorum. Umarım uçarsınız. Yok, uçmadılar da. Ben sanırım buraya sıkıştım ya arkadaşlar. Kaldırdı adamı ya. Çok kötü oldu. Arkadan gelen var. Ah be, canı bir. Şimdi şu ev doldu da. Bomba da bırakmadık. Lan, lan! Ya bu hainliktir ha. Başka hiçbir şey değil, yemin ederim. Yani güzel <laughs> maç oldu diyemeyeceğim arkadaşlar ama bence benim için ilk kez oynamama rağmen iyiydi. Umarım izlerken eğlenebilmişsinizdir. Tekrardan böyle telefondan oynamamı isterseniz falan yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Aşağıdan like atarak da bana destek olabilirsiniz. Böyle değişik içeriklerle de karşınızda olmaya çalışacağım. Artık öyle gameplay gameplay yani tele, yine gameplay yaptık aslında. Bu sefer telefondan yaptık. Yani böyle küçük küçük değişiklikler yapalım. Zaten birkaç seri de başlattık arkadaşlar. Ne bileyim işte rastgele takımla oynama, takipçilerle beraber oynama ki takipçilerle beraber oynama videosu az izlendi diğerlerine göre ama ben daha fazla olmasını beklerdim. Sonuçta sizlerle oynuyorum arkadaşlar. Bu gibi içeriklerin devam etmesi için mutlaka destek olmalısınız. İzlenmeler artmalı. Bu da size bağlı oluyor. Dediğim gibi daha değişik eğlenceli içeriklerle de zaten karşınızda olacağım. Merak etmeyin. Seviliyorsunuz. Daha sonra görüşene dek iyi bakın kendinize. Allah'a emanet olun.